Merhabalar sevgili seyirciler. Konyaaltı, Antalya'mızın Şirin ilçesi Konyaaltı'ndayız. Evet, seçimler dolayısıyla Konyaaltı Belediye Başkanı'nı belirleyecek. Çok az bir zaman kaldı Konyaaltı'nda belediye başkanının yenilenmesine. Bilindiği üzere Konyaaltı'nda AKP, CHP ve DSP adayları yoğun çalışmalar içerisinde. Evet, biz de DSP adayı Sayın Buket Dağlı ile birlikteyiz. Kendisi Konyaaltı Belediye Başkanlığı'na aday. Merhabalar.
Merhaba Cevdet Bey.
Öncelikle sizi kısaca bir tanımak istiyoruz. Buket Dağlı kimdir? Ondan sonra da siyasi hayatınızdan bahsetmek isteriz.
Buket Dağlı 1971 doğumlu, Ankaralı, evli, iki çocuk annesi, hatta iki torun sahibi bir genç babaanneyim ben.
Maşallah.
Siyasi hayata gelince 22 yıldır Konyaaltı'nda yaşıyorum. Sivil toplum örgütleriyle başladım. Liman'da Bedriye Belediye İlköğretim Okulu'nun Okul Aile Birliği Başkanlığı'nı yaptım Antalya'ya ilk yerleştiğimde 3 dönem. Arkasından Konya Cumhuriyet Halk Partisi Konyaaltı Belde'ydi o zaman. Belde Kadın Kolları Başkanlığı yaptım. İlçe olana kadar da bir dönem devam ettim. Bu arada Alevi Kültür Derneklerinde üst kurul delegeliği yaptım. Bir dönem orada çalışmalarımı sürdürdüm. 2009'da Konyaaltı Belediyesi Meclis Üyesi adayı oldum. Halen Konyaaltı Belediyesi Meclis Üyesiyim. Yani 10 yıldır da Konyaaltı Belediyesi'nde meclis üyesi olarak görevimi tamamlamak üzereyim. Az kaldı.
Peki, bu kadar yoğun siyaset hayatı, bir de 10 yıldır ciddi bir iş yaptınız. Konyaaltı'nın şekillenmesinde, Konyaaltı ile ilgili çalışmalarda sizin de imzalarınız oldu. Meclis üyesi olduğunuz için ve Cumhuriyet Halk Partili Muhittin Böcek'le epey bir zaman çalıştınız. O da kendisi de 4 dönem Konyaaltı'nda şu anda Büyükşehir Belediye Başkanı adayı ama Konyaaltı Belediye Başkanlığı yaptı. Peki siz bu konuda ne kadar iddialısınız? Yani Konyaaltı'nı nasıl değiştirebilecek misiniz? Yine CHP'den bir Semih Esen var, katılıyor. Bunları da soracağım ama ondan önce sizin için Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölüyor. DSP'li olarak çıkması, bir CHP'linin DSP'ye katılarak belediye başkanı adayı olması Cumhuriyet Halk Partisi'ni parçalıyor, bölüyor diyorlar. Bunlara ne cevap vereceksiniz?
Ben bunları aslında gülmekle birlikte geçenlerde bir tespitte bulunmuştum. Hatta bunu da Facebook sayfamda açık bir yürekle paylaşmıştım. Şimdi bakın, bölmek şöyle olur. Şimdi kendinize ait olmayan düşünceleri savunduğunuz zaman bir bölücü olursunuz. Mesela Ekmeleddin İhsanoğlu denilen bir şahsiyeti Atatürk'e kefere demiş birisine Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı yaparsanız siz bölücü olursunuz. Daha çok yakın zamanda 24 Haziran seçimlerinde 15 tane vekilinizi başka bir partiye kiralarsanız siz başka bir partiye su taşımış olursunuz. O değirmene su öyle taşınır.
O seçimlerde ülkenin gerçekten rejim değişikliğine gittiği seçimlerde oydaşlarınıza bir oy 5 kişilik aileden bir oy o partiye, bir oy bu partiye diye bir telkinde bulunursanız siz oy bölmüş olursunuz, oylarınıza ihanet etmiş olursunuz, oydaşlarınızı ve düşüncelerini yok saymış olursunuz. Oy böyle bölünür. Şimdi başka...
Bir de pardon, benim bildiğim geçen seçimlerde Kepez'de biliyorsunuz AK Parti'nin kurucusu Erdal Öner'i Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanı adayı gösterdiler ve burada ben oradaydım o programda, Sayın Kılıçdaroğlu geldi, elini kaldırdı ve adayımız dedi. Yani tıpış tıpış gidip de oy vereceksiniz dedi ama Kepez halkı yine vermedi. Asıl oy bölmekse değil mi? Bunlar da soru işareti.
Şimdi ne olduğu, backgroundlarının nereden geldiği, hatta nereden geldiği belli olmayan adaylarla siz partilerinizin önüne bir mecburiyet koyarsanız siz oyu kendiniz bölüyor olursunuz. Bir başkasına suç aramaya gerek yok. Bir başkasını sebep saymaya gerek yok. Aynen söylediğiniz gibi biz daha önce ben Kadın Kolları Başkanı iken Erdal Bey de AK Parti'nin Kepez Belediye Başkanı'ydı. Biz bütün siyasetimizi bunların yaptığı yanlışların üzerine kurgulamıştık. Fakat bir dönem sonra bize halktan kusura bakmayın biz yanlış söylemişiz, İşte bu çok iyi adammış, bakın biz bunu aday yaptık dememizi istediler. Bu bir sinsile aslında, yanlışlar sinsilesi. Bilerek mi yapılır, bilmeden mi yapılır bunu bilemiyorum ama bilmeyerek herhalde olmaz diye düşünüyorum. Yani siz kendi evinize, kendi emekçinize sahip çıkamıyorsanız, kadınlarınıza sahip çıkamıyorsanız, gençlerinize sahip çıkamıyorsanız, size inanan insanların inançlarına sahip çıkamıyorsanız siz zaten oyu kendiniz bölüyorsunuz. Artı oylar hiç kimsenin tek elinde, ipoteğinde değil biliyorsunuz. Birilerinin oyunu birilerinin alması gibi satılık değil ki oylar. Hiç kimsenin oyu satılık değil. Sizi beğenirse insanlar, projelerinizi beğenirse size oy verirler. Sizi beğenmezlerse, sizi sahici bulmazlarsa, tavırlarınız gerçekçi olmazsa insanlar size oy vermezler.
Peki, şimdi Konyaaltı'nda Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkan adayı var, Semih Esen. Semih Esen biliyorsunuz daha önce Cumhuriyet Halk Partisi il başkanıydı. Siz de yine meclis üyesiydiniz Konyaaltı'nda. İstifa etti. Yani il başkanlığından sebep neyse bilmiyoruz. Kendince yanlış buldu Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı olmayı ve istifa etti. İstifa etmiş bir insanın ve kökünün de CHP'li olup olmadığı da tabii ki soruşturuluyor. O da insanlar tarafından kafalarında soru işareti oluşuyor. Bazıları başka yerden geldi deniyor, diyor kendisiyle ilgili. Böyle bir iddialar var.
İstifa etmiş kişiyi, partiyi bırakmış kişinin, il başkanlığını bırakmış bir kişinin tekraren burada CHP'den belediye başkanı adayı olup hiç bilmediği Konyaaltı'nı, hiç tanımadığı Konyaaltı'nı siz 10 yıldır tanıyorsunuz, 10 yıldır meclis üyesisiniz, buranın bütün sorunlarını biliyorsunuz. Tanımadığı bir insana böyle ciddi bir makamı Cumhuriyet Halk Partiler sizce teslim edecek midir?
Bahsettiğiniz şu anda da karşılıklı yarıştığımız Semih Bey il başkanı ve ben meclis üyesi olduğum halde ben Semih Bey'le henüz bugüne kadar hiçbir kere tokalaşmış bir insan değilim. Yani kendisini hiç görmedim. İşte bazen gazetelerden, işte sanal medyadaki haberlerden falan takip ettim ama ben meclis üyesi olarak kendi il başkanımla hiç tokalaşmadım mesela. Yani bu konuda o yüzden çok yorum yapmıyorum ama zaten şimdi artık Google diye bir şey var. İnsanlarla alakalı ne bilgi almak istiyorsanız ismini yazıyorsunuz, işini yazıyorsunuz. Size istediğiniz bütün belgeyi, bilgiyi internetten sağlayabiliyorsunuz. Ben o yüzden çok yorum yapmak istemiyorum ama halkta da, Konyaaltı halkında da ben bir derneğin kurucu başkanıyım biliyorsunuz, Bir Kadın Hareketi Derneği'nin meclis üyeliğinin yanı sıra kendime de ait bir sivil toplum örgütün başkanlığını yapıyorum. Zaten Konyaaltı'ndaki insanlarda bir kadın başkan beklentisi vardı. Yani beni adaylığa taşıyan da buydu.
Oralara geleceğim. Onlar Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'ndan Semih Esen'in CLK'nın avukatı olduğu söyleniyor. CLK'nın avukatı olduğu da zaten belgelendi. Biliyorsunuz malum CLK'nın başındaki firma sahibi milletin nokta nokta diye bir küfür söz konusu oldu. Herkes duydu. Böyle bir kurumun avukatlığını yapmasından dolayı mı acaba il başkanlığından istifa etti, onu da bilmiyoruz. Neden rahatsız oldu? Cumhuriyet Halk Partili Sayın Semih Esen istifa etti il başkanından. Siz o zaman meclis üyesiydiniz.
Şimdi tabii ki olarak istifa ettiğini ancak kendisi bilebilir. Yalnız o dönemde evet CLK'nın haksız uygulamalarına karşın partinin yaptığı, ilçelerin yaptığı etkinlikler, eylemler vardı. Kendisi de o zaman il başkanıydı. CLK aslında hepimizin sorunu, Antalya'nın sorunu. Çok ciddi haksız uygulamalar yapan bir şirket. Çok vatandaşın sırtına haksız uygulamalarla ciddi yükler bindiren bir şirket. Hepimizin rahatsızlığı, Antalya'da yaşıyoruz. Semih Bey orayla çalışıyordu ve biz de eylemler yapıyorduk ama bu yüzden durdu, durdu.
Ama bir ara eylemler durdu. Değil mi? Siz onu hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyorum.
Niye durdu?
Evet, hatırlıyorum.
İşte
Yani evet, orada bir kaos oluştu.
CHP'nin CLK ile imtihanı gibi haberler çıktı vesaire vesaire. Durduruldu ama sonra kendisi bu yüzden mi istifa etti? Yoksa daha iyi bir görev almak için mi istifa etti? Yoksa o günden bugün istifa ederse belediye başkanı olacağını o günden mi biliyordu? Onları tabii biz bilemiyoruz. Onun kendisinin cevaplaması gereken sorular. Ama Konyaaltı da bu konuda gerçekten gayet rahatsız. Çünkü biliyorsunuz biz işte sadece emek gücüyle çalışıyoruz. Çok ciddi paralar seçim kampanyaları için harcayamıyoruz. Biz mecburuz herkesin elini sıkmaya, insanların fikrini almaya. Evet, Konyaaltı'nda da böyle bir rahatsızlık zaten var.
Peki bu kadar mali bütçeler nereden geliyor? Bu kadar reklamlar, ciddi reklamlar yapılıyor. Sizde niye yok? Siz niye yapamıyorsunuz?
Şimdi bize Yüksek Seçim Kurulu'ndan bu konuyla alakalı siz de billboard kullanmak istiyorsanız hakkınız vardır diye bir takım belgeler geldi. Belgelerin içinde raketler tek taraflı olursa 600 lira artı KDV, billboardlar 1000 lira artı KDV, megalight'lar da 3000 lira artı KDV bir hafta için olan fiyat şeklinde bir bildirge geldi ve çok komikti. Yani bizim bu paraları zaten ödememiz mümkün değil. Seçim sonuna kadar 3 milyon gibi falan bir bütçe oluşturuyor megalight'ları böyle hesapladığımız zaman. Çünkü nerede kaç megalight'lar var onların da bilgisi geldi bize. Baktık, sadece güldük. Dedik bizim bunları yapma ihtimalimiz yok. Olamaz. Zaten de olması da çok doğru değil. Yani belki çok ciddi bir bütçemiz bile olsa biz bunu yapmazdık. Çünkü bir belediye başkanının maaşı 5 yılda 300 bin lira bile değil. Ama sadece 2 ayda resim asmak için 3,5 milyon lira, 3 milyon lira paraların harcanması manidar. 12. maddeden yapılan meclis üyeleri, onların yaptığı işler manidar. Yani bizim Konyaaltı'nda bir tane bile beton projemiz yok, olmayacak. Her zaman söyledik. Ama herhalde büyük, dev, devasa binalar yapmak için Konyaaltı'na gelen bir yönetimle halkımız karşı karşıya.
Evet, iyi açtınız meclis üyeleri. Geçen dönemki Sayın Muhittin Böcek'in meclis üyelerinin 7 tanesi yine listede var. Baktığımız zaman bu meclis üyelerinin bazılarının kaçak yapıları var, kaçak elektrik kullanmışlıkları var. Bazılarının da yine aynı şekilde Muhittin Böcek'in ekibinde yer alacağı, yani ne kadar da Semih Esen'in belediye başkanı olsa da hani Muhittin Böcek kazanır da büyükşehirde olursa onlar da yanında olacağı söylentisi var. Birinci sıradaki kişinin de yine Antalya'da Konyaaltı sahilinde yapılan büyük bir inşaatın müteahhitinin bir akrabalık bağının olduğu söyleniyor. Bu şekilde inanılmaz bir ranta doğru giden müteahhitler ve mimarlarla oluşmuş bir meclis üyesi var Semih Esen'in. Semih Esen burada belediye başkanlığı mı yapacak yoksa inşaatlar mı yapacak? Onu anlayamadık biz.
Şimdi Yani kimin ne iş yaptığından ziyade bence kimin birinci sırada olmak için nasıl bir hak hissettiğini kendinde sorgulamayı ben daha doğru buluyorum. Yaptığı işler, sahildeki o binayı tabii ki hiç kimse doğru bulmuyor. Ben de o doğru bulmayanlardan bir tanesiyim. Konyaaltı'nın daha yeşil, daha güzel, betonu en az olan bir yer olması hayaliyle hep burada yaşadık. Ama ben önemli olan burada 12. maddeden bir gün önce üye yapılıp da ertesi gün de Cumhuriyet Halk Partisi sıralarında birinci sırayı alan insanların nasıl bir liyakat içinde karar verildiğini merak ediyorum. En çok merak ettiğim şey benim bu. Bize kızdı, böldü falan diyen insanların da lütfen bunları da bir sorgulamasını istiyorum.
Liste.
Listeleri bir sorgulamasını istiyorum.
Meclis üyesi listesine baksın değil mi?
Yani emekçinin hakkını olmadığı bir yerde, 8 yaşındayım. Yaklaşık 42 yılını çok net hatırlıyorum ve tamamı Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde geçti. Orada büyüyen bir çocuğum ben. Ve insanlar bizim bu haksız uygulamalara daha ne kadar sabretmemizi istiyorlar? Ya da sabredersek iyi mi olacak? Ya da iyiye mi gidiyor? Ya da Cumhuriyet Halk Partisi olmak gibi bir uğraşı var mı? Ben insanların bunu kendilerine sormalarını istiyorum. Yani bir başkasına böldü, bölen, bölücü derken önce insanların yapılan haksız uygulamalara bir bakmasını istiyorum. Kendi emekçileri varken dışarıdan ne yediği belirsiz insanların en önemli yerlere nasıl geldiğini sorgulasınlar istiyorum. Ondan sonrasını zaten biz çalışıyoruz, biz hak ediyoruz, biz kazanacağız. Burada hiç kimsenin bir şüphesi olmasın, yok oylar bölünür aradan falan filan olur gibi bir saçma söylemlerin içine kimse kendisini sokmasın. Bu eğer demokrasiye inanıyorsak çıkacak her sonuca saygılı olmak durumundayız. Siz böldünüz, bölensiniz diyenlere de bir kez daha son 10 yıldır yaşanan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş ilkelerine aykırı bütün uygulamaları bir daha gözlerinin önünden geçirmelerini rica ediyorum.
Bir de listeye baksınlar.
Bir de listeye baksınlar.
Meclis üyesi listesine mutlaka baksınlar.
Evet, mutlaka baksınlar, mutlaka görsünler. O listedeki insanları tanıyıp tanımadıklarını kendilerine sorsunlar. Ondan sonra da bize kızmak istiyorlarsa kızmaya devam etsinler. Çünkü biz yolumuza devam edeceğiz.
Peki.